Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlarla birlikte Granny oynuyoruz. Mama Ball'dan tanıdığınız Davinson bu. Ahmet, Ahmet, Ahmet düşmüş. Nereye gitti bilmiyoruz. Kayboldu. Bugün bitirmeye çalışacağız bunu. Uzun bir video olacak. Ee, iyi seyirler dilerim. Niye çıkamıyor? Ha, bir dakika. Nereye girdi lan o? Oha! <laughs> Kutunun içinde ne işimiz var? Çıkın oğlum. Çıktılar. Bu ne? Bu ne? İlk defa oynuyoruz arkadaşlar yani. Önceden Granny'yi oynamıştım. Ama çok... <laughs> Düştüm. Gülüyorlar. Şimdi Ahmet'le Davi'yi ben hayaletim artık. Granny burada. Granny. Granny. Hmm. Granny merhaba. Merhaba abi. Ee, tipe bak.
Bu lavuk kim?
Maymun. Şeytan görse imana gelir. Oha. Bir dakika, nerede bu Davi ile Ahmet? Bunlar saklandı. Sattı beni bunlar. Ve o tuzağa hep yakalanıyorum var. Arkadaşlar kısaca biz e, Granny'de bot üçlü bot grubu kurduk. E, ama bizden iyi bot yok. Araba var burada. Size map'i gösteriyorum şu an. Şu an Ahmetleri arıyorum. Bir yandan da map'i görüyoruz. Yani güzel bir video olacak. Bitir, bitirmeye çalışacağız. Bu kolay mod bu arada. Zor mod diğer videoda oynayacağız. Artık bu tür oyun videoları gelecek. Her türlü oyundan gelecek. Sizin istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Bu ne? Bu ne lan? Bunlar. Ha. Arkadaşlar bakın buradan düştüm. Burada tuzak var gördüğünüz gibi. Davi, Ahmet. Kutuya girdiler kendileri. Granny geldi. Hı. Granny geldi. Granny geldi. Of. Bakın bu Ahmet. Bu da Davi. Oyunun adı e, video sonuna video sonuna video başlığına koyacağım oyunun adını, şu an aklıma gelmedi. Video başlığına koyacağım. Arkadaşlar e, yayın açabilmem için elli abone olmam lazım. elli abone olduğumda bu tür oyunların yayınları gelecek. E, elli abone yapın. Yani abone olun. Bu benim ilk oyun videom bu arada. Genellikle Mobile oynarım. O tür oyunlar oynarım. İlk defa böyle bu. Aha Davi. Hadi inşallah Davi'yi yakalarlar. Oy. Granny burada. Gördüğünüz gibi. Nereye gitti bu? Oha bu ne lan? Buna Davi'yi oturtacağız. Evet. Oha Granny. Şu map'i anlamaya çalışıyorum şu an. Ne yapacağım? Aha Ahmet. Davi de çıktı. Video. Bir saat. Oo, Granny diplerinden geçti. Granny diplerinden geçti. Balkondan. Oo, oo, yakala. Yakala bir sefer, affetme.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam, buyurun.
Abisin köpek erkek.
<laughs> Öldü. <laughs> Öldü Davi. Arkadaşlar Davi öldü. Davi. Rahmetliyi sever miydin? Bu nereye saklanıyor? Ahmet. Ahmet bak düşme ha. Burada mı? Yok. Bu bir yere girmiş lan. Burada da yok. Ben hayaletim şu an. Çünkü ben şuradan... Aha buradaymış.
Yok yok, devam et. Yok video. elli abone. Mombal'dan arkadaşlarım ikisi de. Mombal oyununu da isterseniz videoları gelir. Yani siz istediğiniz oyunu yorumlarda belirtin. Biz oynarız bir şekilde. Bazı oyunları tek oynayacağım. Bazı oyunları ekiple oynayacağım. Öyle yani güzel e, videolar üreteceğiz. Güzel bir kanal olacak. Zaten beni neredeyse Mombal'ın çoğu tanıyor. Bu bilgiye de gerek yok. Neyse. Granny. Tipe bak.
Bisin köpek erkek.
Ne köpeği, sen kimsin?
Arkadaşlar e, sizce de Ahmet'e benzemiyor mu? Bir dakika, ağzını göster. Oha. <laughs>
Selam aleyküm.
Aleyküm selam, buyurun.
Abisin köpek erkek.
Oy.